Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum hepinize. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, bugün hava gördüğünüz gibi yağmurlu burada. Birkaç gün güneş açmıştı. Şöyle bahar geldi gibi oldu ama tekrardan bugün yağmurlu. Neyse, biz de zaten o güneşi değerlendirdik. En azından bahçede işlerimizi hallettik. Yapacak bir şey yok. Bugün yağmur yağar, yarın güneş çıkar. Sağlık olsun. Evet, yağmur yağıyor ama hava en azından yumuşak. Böyle soğuk değil. Kuşların sesini de duyuyorsunuzdur. Böyle hadi bakalım videomuzu başlatalım böyle. Hem sizlere bir selam vereyim dedim. Birazdan videomuzun devamında görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, nefes nefese kaldım. Fulyam geç. Teyzeleri biz Fulyam'la ne yapıyoruz? Halimizden de belli. Fulyam bir bak bana bak anneciğim şöyle. Şöyle hemen yerleri göstereyim. Fulya burada kendine bir proje çizdi. Şöyle altına da yorganı koydu üşümeyeyim diye.
Evet.
Bir şey yapacakmış ama bakalım. Şöyle yapıştırıyor. Biz ne yaptık teyzeleri? Bir saattir burada böyle Fulyam'la temizlik yaptık. Alışverişimizi yapıyoruz. Çocuklar böyle torbayla getirip gelişi güzel depomuza koyuyorlardı. Her şey birbirine girmiş, karışmış. Düzenledik. Boş kolileri dışarı çıkardık. Fulyam.
Efendim.
<clears throat> Maskeleri buraya mı indirdin annem?
Evet.
Evet, maskeler burada. Fulyam burayı ben ellemedim. O düzenledi. Sağ olsun. Burası komple olduğu gibi patates, soğanları koyduk. Burası pastada kullandığımız tıpalarımız. Şöyle bugün biz nasip olursa sarma saracağız. Hem tatili değerlendirelim. Hem de yapraklarımız var şöyle. Geçen sene yazdan bastırdığımız bunları sarma yapacağız bugün. Şöyle hemen pirinçlerimiz. Bunu açtık. Diğeri açılmadı daha böyle. Burası Türk Bakkalı reyonu. <laughs> Hatta Fulyam. Aferin sana Fulyam ya. Prensesim. Tembih etsem şey yapmazsın. Bakın teyzeleri. Bunu da böyle zeytinimiz az kalmış. Az kalan zeytin görünmesin diye onu böyle bunun arkasına koymuş. Aferin benim kızıma. Burada da böyle siyah zeytinimiz var. O da yarım. Şöyle peynirlerimizi düzenledik. Yağlarımız bayağı bir az kalmış. 3, 6, 9. 9 litre yağımız kalmış. Nasip olursa ilk indirime geldiğinde zaten Türk bakkallarında 1.79 yağlar yani. 2 koli alıp buraya koyacağım böyle.
Burayı düzenledik, konservelerimiz şöyle gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz bizim unlarımız vardı. Koli koli bir sürü un almıştık. Artık unlarımız sadece gördüğünüz gibi şurada. Bir de 3 tane burada var böyle. Ondan sonra Netto'da indirimde 40 paket miydi? Daha fazla mı şu an bilemeyeceğim. Şeker almıştık. Son 2 şekerimiz kaldı. Burasını böyle bakalım. Ben de ilk defa görüyorum size bir. Burayı Fulya yaptı. Şöyle burası yine Türk bakkalı reyonu. Mercimek, bulgur, aklınıza ne geliyorsa onlar var. Burası spagetti bölümü. Şu bölümümüzde ketçaplar falan var böyle. Soslarımız. Cevizlerimiz. <clears throat> Fulya'm. <laughs> Bak bak bak. Burası Fulya'nın işi teyzeleri. Gene çikolataları ne yapmış? Reyon gibi sıralamış. Ton balıklarımız biliyorsunuz 100 tane almıştık. Hala var. Şu alt kısmında var ton balığı. Şu üstte, şu görmüş olduğunuz bir saniye bakın. Daha bunun arkası da böyle balık dolu. Onlar da bayağı var. Burası büyük Nutellalar. Şurası küçük Nutellalar. Hatta Fulya saklamış. <laughs> Uzun boylu olursanız öyle görürsünüz. Bakın böyle. Bir saniye Fulya. Ay ay ay, kamera düşüyor bir tane annem. Şöyle arkada yine var küçükleri. Geç anneciğim koy hadi. Böyle teyzeleri. Burası da böyle kartonuyla komple dolu. Benim boyum fazla yetişmiyor şöyle. Makarnalar. Burası da hemen böyle çayın kahvenin yanında çocukları gönderdiğimde işte fıstıktır, bisküvidir böyle. Ondan sonra çaylarımızdır. Bu şekilde. Bir de şu arkamızda şöyle Fulya görmesinler diye galiba iyice kapatmış. Şöyle kocaman bir tane ağzı kapalı bir box var. Onun içerisi de çikolata malzemeleri dolu. Çikolata yaparken kullanacağım. Fulya hepsini onun içerisine doldurmuş. Böyle teyzeleri gördüğünüz gibi. Şöyle. Ayağını mı bastım anneciğim? Gayet güzel oldu değil mi?
Evet.
Şurası su bölümümüz. Süt bölümümüz. Bir diğer de günlük kullandığımız sularımız yine şöyle eşim sağ olsun. Yer kaplamasın diye onu böyle kenara koyduk. Bu şekilde. Hadi bakalım. Annem şu iki tanesini alalım. Sarma yapmaya. Kocaman konserveleri alalım. Ondan sonra tamam. Düşürürsün de her yer kırılır annem. Şu pirinci de alalım. Pirincimiz de gelsin buraya. Ondan sonra bolca soğan alalım. Şuradan soğanlarımız var yine. Böyle biz bugün sarma yapmak için kolları sıvıyoruz teyzeleri, değil mi kızım?
Evet.
Hadi bakalım. Gayet güzel oldu. Ellerine sağlık. El attığımıza değdi. Hoppala, pirinci de koyalım. O zaman mutfağımızda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şöyle hemen burası bizim, şöyle anlaşılacak şekilde göstereyim. Burası çocukların oyun odası, oyun odasına girilen yer. Burası da böyle depomuza geçen bölüm. Ondan sonra şöyle Fulyam bir şey yapsın. Burası da aşağıya inen merdivenimiz. Hemen böyle merdivenden iniyorsunuz. Direkt buradasın. Şimdi burada benim kocaman bir alanım var. Şöyle buraya eczacı dolabını koyduk. Soğuk olduğu için ilaçlar gayet iyi oluyor. Bakın şöyle bölümü göstereyim. Bölüm böyle. Şöyle gidiyor. Ondan sonra burası böyle kocaman gördüğünüz gibi. Ben sadece buraya böyle bir orta boy dondurucu koydum. Şu köşeye diyorum böyle kocaman çift kapaklı buzdolapları var. Bizim buzdolabımız 6 kişiye göre yukarıda biraz küçük. İkinci olarak buraya böyle kocaman bir buzdolabı koysam sizce olur mu olmaz mı? Bakın yer müsait. Şöyle hem halı var. Şöyle geçebilirsin.
Geçebilirim.
Onun için sizlere sorayım dedim. Böyle olur mu? Çok kolay zaten. Çocuklara hem mesela desem ki buzdolabından işte bir şey getirin diyelim ki peynir. Hemen şurada inecekler. Dolabın yerisi böyle burada olacak. Yani çok da uzak değil. Sizce burası mantıklı mı değil mi? Böyle yazarsanız sevinirim. Düşündüm ama bence yanlış mı düşünüyorum? Doğru mu? Bilemedim yani.
Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle hemen açtım sizlere göstereyim. Maşallah var. Hiç de bir şey olmamış. Bakın böyle hem ağzı hem kapağı böyle tertemiz duruyor. Aynı ilk gün koyduğumuz gibi yapraklar böyle sapsarı. Ben bunları böyle iri tuzla yapmıştım. Şöyle bir bakalım Fulya. Hep yaprak satanlarda Türkiye'de özellikle görürdüm. Böyle nasıl kalıyor ki diye. Biz de yaptık, denedik. Gayet güzel olmuş değil mi? Şöyle hemen bir çıkaralım bakalım.
Evet.
Haydi bismillah. Evet. Bakın. Hiçbir şey olmamışlar. Ben bunları şimdi güzelce suyun içine koyacağım. Birkaç defa zaten ben böyle çok aşırı tuzlu da yapmadım. Birkaç defa suyunu yenileyince iç harcını da hazırlarken tuz koymadın mı tamamdır. Maşallah gerçekten. Şöyle şöyle bir göster annem. Bakın teyzeleri, bunlar bizim bahçemizin yapraklarından, asmadan. Maşallah maşallah. Yani biz bu işi anlamışız değil mi Fuliş?
Evet.
Nasip olursa bizim yaprağımız zaten gerçekten diğerlerine göre daha çabuk olgunlaşıyor. Bakın görünüyor mu sapsarı?
Evet.
Bu sene tekrardan yapar koyarız. Ondan sonra da kış aylarında sara sara yeriz değil mi?
Evet.
Böyle teyzeleri, hadi bakalım. Şimdi ben bunu suyun içine yatırayım güzelce.
Evet arkadaşlar, bugün gündem oldukça yoğun. Dışarısı da yağmur olunca böyle bir karanlık oldu. Bir taraftan sarmayla uğraşıyorum, bir taraftan akşam için bir şeyler hazırlıyorum. Herhalde biraz da böyle sarma yaparken çekerim dedim ama yetiştiremeyeceğim. Şöyle hemen öncelikle bu ikinci suyu bir tanesini döktüm. Güzelce böyle suyun içine bunları aldım. Bu da ikincisi. Şöyle bu kenarda beklesin. Artık bunu iftardan sonra kızlarla sararız. Hemen ben böyle sarma içimi hazırladım. Şöyle göstereyim. Tabii ki kaşığım da bir yerlere gitmiş. Tercih meselesi. Ben böyle içerisine kavurarak yapıyorum. Çiğden yapmıyorum. Bol soğanlı, bol yağlı. Özellikle soğanı yağı bol olması lazım. İşte maydanozu, baharatları, salçası falan vesaire. Herkesin bildiği gibi böyle hazırladım. Hoppala. Kapak da öyle ağır ki bu kenarda dursun. Hemen Fundam, anne bugün iftara lazanya yapar mısın dedi. Lazanya aklına gelmiş aç karnına. Dedim tamam yapalım. Şöyle evde de vardı zaten. Lazanyamı getirdim. Şöyle. Ben lazanyayı şeylerini, hamurunu, makarnasını çiğden yapıyorum. Haşlamadan. Onun için böyle bakın sulu sulu olması lazım. Hiç haşlamanıza gerek yok. Böyle iç harcını sulu yapın. Ondan sonra şöyle diğer tarafta da beşamel sosumuz var. Tabii ki beyaz, ışıktan da tuhaf görünüyor. Şöyle beşamel sosu. Bunu böyle sulu yaptınız mı yarım saat kenarda bekletin tepsisini. O güzelce kabarır. Hiç kuru kalmaz. İnanın çok güzel olur. Hiç böyle haşlama zahmetine girmeyin. Şimdi bunları hazırlayayım. Sıra sıra böyle tepsiye dizeceğim. En son kaşar peynirini verip fırına göndereceğim. Böyle yemek hazırlıyorum bir taraftan. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim lazanyamın son halini. Güzelce hazırladım böyle. Şimdi bu yarım saat burada beklesin. Ondan sonra şöyle kaşar peyniri rendeleyeceğim. Kaşar peynirini de fırından çıkmasına 1-2 dakika kala üzerine böyle gezdireceğim kızarması için. Bu şekilde bakın böyle sulu çok güzel oluyor. Şimdi zaten onlar yumuşayacak. Ondan sonra rahatlıkla pişirebilirsiniz. Hadi bakalım. Böyle de hazırlamış oldum. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar. Salata yapacağım, çorba yapacağım. Bugün bizim yemeğimiz zaten bu bile doyuruyor. Zebil olmasın diye fazla yapmayacağım. Şimdiden hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Nasipse yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.